Rıza, bize bir ahır lazım dediğimde sen beni ciddiye mi aldın? Burası ahırdan da beter oğlum. Hayvan bağlasan durmaz burada.
Birkaç gün idare et Resul Bey. Yapacağız artık bir şeyler.
Hele bir yapma. Of ulan of. Yahu kavanoz dipli dünya. Biz hep kelek mi yiyeceğiz ya?
Nedir bu çilem? Bir oğluma kavuştum, ötekini kaybettim. Bu oğlan nerededir, kimlerledir? Zaten bir eli sakat.
Sus sultan, sus. O el ne yaptıysa onun diyetidir. Uzun etmeyin artık. Resul ne cindir benden iyi bilirsin. Hiç şüphen olmasın. Ne aç ne de açıktadır.
Kim bilir?
Bizim asıl derdimiz Nizar. Ne Resul'ün ne Nizar'ın içinde öfke dinmiyor. Celal'in çıkışı iyice delilendirdi Nizar'ı. Bir şey yapmasından korkuyorum.
Allah korusun.
Nizar Azizoğlu'nun kızı vardı ya Bennu.
Ha.
Kaçan kız ne olmuş, dönmüş mü?
Kaçtıkları gemi batmış.
Aman Allah'ım.
Nizar'ın diyeti de bu olacakmış demek.
Oh, kendi derdine bakar artık. Celal abimle uğraşmaz.
Kavi.
Sevinme oğlum. Sevinme. Belki onlar da can kaybediyordur. Başkasının üzüntüsü bizim sevincimiz olacaksa hiç olmasın daha iyi.
Kapalı.
Kimlerle görüşür, nerede vakit geçirir abim bilen yok mu baba?
Bir Rıza var. O da zaten yanındadır. Başına bir iş açmadan onu bir bulabilsek.
Ben bulacağım abimi baba.
Otur oturduğun yerde Celal. Lafımı ikiletme.
Korkunun ecele faydası yok ki baba. Böyle elim kolu bağlı duramıyorum işte.
Nizar tetikteyken bir yere salmam seni.
Ulan ekmeği kemirdikçe acıkıyorum. Etsiz karı mı doyar yav? Mihri'nin yemekleri olacaktı ki. Bırak lan zeytinimi. Halimize kargalar güler be.
Bir çare bulmak lazım ama ne?
Hemşerilerden borç istesen olmaz mı Resul Bey?
İş çıkmaz. Babamdan çekinirler. Dostum yok ki dar günümde kollasın. Dört yanım düşman. Herkes düşman. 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 Düşman ya. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Ha.